Genel izleyici için uygundur.
A Haber ekranlarından herkese mutlu günler. Eğitim dünyasıyla karşınızdayız. Sayın seyirciler, üniversite tercihlerini konuşmaya devam ediyoruz ve bu bölümümüzde sağlık bölümlerine ağırlık vereceğiz. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Akçakaya bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle şunu sormak istiyorum. Tabii siz sağlık temalı bir üniversitesiniz. Bezmialem Vakıf Üniversitesi ve klasik bir üniversite kavramından sizi ayıran en belirgin vasfınız nedir?
Ee, ben öncelikle hayatlarının en önemli kararlarından birini vermek üzere olan gençlerimize doğru kararlar verdikleri, başarılı oldukları bir dönem olmasını diliyorum bu tercih döneminin.
Evet.
Bizim üniversitemiz büyük bir köklü geçmişe sahip. Hı hı. bin sekiz yüz kırk beş yılında Bezmialem Valide Sultan, ki bu ikinci Mahmut'un eşiydi, ilime ve bilime çok değer veren birisi. Bu sistemi kuran kişi.
Evet.
O dönemde tarihte Türkiye için ilk defa hastane kavramını kullandı. Hı hı. Ve Bezmialem Vakıf Gureba-i Müslimin Hastanesi'ni kurdu. Biz o geçmişten gelen bir kültürün temsilcisiyiz. iki bin on yılına geldiğimizde ise üç tane vakıf birleşerek Bezmialem Vakıf Üniversitesi oluştu. Bu üniversite diğer üniversitelerden farklı olarak geçmişten gelip geleceğe yönelen bir üniversite. Bu vizyon ve misyonumuza baktığımız zaman da kökünü geçmişten alıp geleceğe yatırım yapan sağlık temalı bir üniversite.
Evet.
Sağlıkla ilgili birçok alanda branşlarımız var. Dört tane fakültemiz var.
Hı hı.
E, tıp, diş hekimliği, eczacılık ve sağlık bilimleri. Bunların da alt e, dalları var. Ayrıca bizim meslek sağlık yüksekokulumuz da var.
Evet.
Burada da yaklaşık on dört tane farklı e, alanda sağlıkçı yetiştiriyoruz. Bizim en önemli özelliklerimizden birisi öğrencilerimize hem teorik hem de pratik eğitimi birlikte vermemiz. Diğer birçok üniversitede olmayan bir özelliğimiz, öğrenci fakülteye başladığı andan itibaren hem teorik eğitimi hem de pratik uygulama alanlarını birlikte yaşıyor.
Fakültede ders gördüğü alanlardan iki dakika mesafede hastanelerimiz var. Ayrıca bizim Türkiye'de ilk uygulanan OSKE laboratuvarlarımız var.
Evet.
OSKE laboratuvarlarımız nedir? Simülasyon merkezini yapabilecekleri, öğrencilerin hastaya dokunmadan önce simülasyon yapabilecekleri merkezler. Bu bizim ilk uyguladığımız, yani vakıf üniversiteleri içinde de ilk OSKE laboratuvarını uygulayan üniversitelerden birisiyiz.
Evet.
Ee, Birçok alanda biz ilklerin üniversitesiyiz. Demiştim ya, kökümüzü tarihten alıyoruz diye. Hı hı. O tarihte mesela birçok kişi belki farkında değildir. Behçet hastalığını keşfeden Hulusi Behçet bizim hastanemizde yetişmiştir. İlk kadın sağlıkçı olan Fatma Mümik bizim hastanemizde bulunmuştur. Diğer alanlarla birlikte mesela e, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce e, yaşanan birçok hastalık ve e, soykırımda ya da salgınlarda çok etkin rol almıştır.
Evet.
Bunların yanında geçmişten gelen e, birikimimizi biz geleceğe nasıl taşıyoruz? Bunu da şu anda yoğun bir araştırma ve eğitim e, ağırlıklı bir üniversite olarak yapıyoruz. Şimdi e, bir üniversitenin bilinen üç tane fonksiyonu var. Hizmet, eğitim ve araştırma. Biz hizmette çok iyiyiz, eğitimde çok iyiyiz, araştırmada da çok iyiyiz.
Evet.
Çünkü hastaya dokunabilen ve bir anda öğrencinin pratiği uygulayabileceği bir alanda var. Bir de güncel en son metotlarla eğitim imkanı veriyoruz ve dört beş tane temel e, alanda araştırma enstitülerimiz var ve bunlara yönelik de araştırma yapıyoruz. Diğer bir e, özelliğimiz, öğrenciler hizmete söylemiştim ya, hı hı. Onunla birlikte research, araştırma imkanına da sahip. Mesela bizim diğer e, birçok üniversitede görmediğim, hatta olmayan bir e, komitemiz var. Bilimsellik Komitesi. Burada ne oluyor? Öğrenciler bir alanda kendine e, bir konu seçiyor ve bunu araştırma konusu olarak belirliyor. Bu araştırma konusunu detaylarına kadar bir mentor, bir hocanın eşliğinde araştırıyor ve bunu sunuyor. Bu sundukları çalışmayı aynı zamanda biz kendi Bezmialem Science dergimiz var. Hı hı. Web of Science, yani uluslararası indekslerde yayınlanan bir dergi. Orada yayınlıyoruz. Ayrıca diğer bir özelliğimiz, bu yayınların içinde en iyi yayınları yapan öğrencilerimizin hı hı. E, Diğer yurt dışında staj görme imkanı sağlıyoruz.
Evet.
Biz dünyada kırk sekiz ülkeden yüz on beş üniversiteyle yüz kırk eğitim anlaşmamız var. Bunlardan en önemlisi Johns Hopkins Üniversitesi. Hı hı. Bu bilimsellik komitesinde başarılı olan öğrencilerimiz İngilizce mülakatlarını da geçtikten sonra gidip orada staj yapma imkanı buluyorlar. Dolayısıyla biz hem eğitim hem de araştırmayı da birleştirmiş oluyoruz.
Evet.
Ee, bu araştırma ve e, eğitimin yanında diğer bir özelliğimiz de aşağı yukarı birçok öğrencimiz TÜBİTAK, TÜSEB ya da B A P projeleri yapıyor. Bu e, bize neyi sağlıyor? Birçok alanda ödül almamızda, öğrenci bazındayken de ödül almamızı sağlıyor. Hocalarımızın ya da diğer e, öğrencilerin başarılı ve aldığı ödüller çok fazla.
Evet.
En son hatırladığım şey Eczacılık Fakültesindeki öğrencimiz e, Teknofest'te birincilik ödülünü aldı. Hocalarımızın da birçok dünyanın sayılı e, indekslerinde hı hı. bilime en çok etki eden e, hocalar arasında yer alması e, büyük bir avantaj sağlıyor. Diğer bir özelliğimiz, şunu iddia ediyorum ki Türkiye'deki öğrencisi, öğrenci başına öğretim üyesi en fazla olan üniversitelerden biriyiz. Bu tıp fakültesinde neredeyse bir e, öğrenci ya iki öğretim, e, bir öğretim üyesine iki tane öğrenci düşüyor.
Evet.
E, diğer e, hastane ortalamamızda eczacılık, e, e, diş hekimliği, sağlık bilimleri ortalama aldığımızda da bir öğretim üyesine altı tane e, öğrenci düşüyor. Yani bu standartların çok yüksek olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bizde her öğrencinin bir mentor hocası var ve ona çok kolay ulaşabilir. Ulaştığı e, hocası onun hem eğitimine hem de bu söylediğim bilimsel e, yönlendirmesine katkı sağlıyor. Aynı zamanda o hocaların e, sosyal alanda da ihtiyaçları olan öğrencilerimize e, katkı sağlıyor, destekliyor. Birlikte bir araya e, geliyorlar.
Akademik kadronun aslında büyük olduğunda e, gösteriyor bu dediğiniz ki seyircilerimiz yanlış anlamasın, öğrenci azlığından kaynaklanmıyor bu. Şimdi eğitim ve araştırmaya önem veriyoruz dediniz ve aslında baktığımızda yenilikçi ve uygulamalı eğitim modellerini benimsiyorsunuz ve öğrenciler de ilk yılında hastane sahasıyla tanışmış oluyor. Bütün bu anlattıklarınız aslında onların gelecekte kariyerlerini nasıl şekillendiriyor, nasıl bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz?
Şimdi öğrencilerimiz bir hayal kuruyor.
Evet.
Bu bir kısmı beyaz önlüğüyle kendini hastanede hayal ediyor. Bir kısmı araştırma laboratuvarlarında mikroskopun başında hayal ediyor.
Evet.
Bir kısmı da yayın yaparken kendini, hı hı. kitap yazarken, bilimsel çalışmaları pratiğe dökerken hayal ediyor. Bu imkanların hepsini sağlayabilecek bir ortamımız var bizim Bezmialem Vakıf Üniversitesi'nde. İlk sınıfa başladığı andan itibaren hı hı. bizim bilimsellik komitelerimizle birlikte başlıyor.
Evet.
Bu ne anlama geliyor? Öğrenciler aslında fakülteye geldiği andan itibaren hastalara ne zaman temas edecekler, hastaları ne zaman görecekler, onun bir merakı içinde oluyorlar. Biz tabii ilk geldikleri andan itibaren bir hastane ortamını, laboratuvar ortamını, diğer bilimsel çalışma alanlarını, teknolojinin üst düzeyde olduğu merkezleri, robotik merkezler, girişimsel işlemlerin yapıldığı merkezler, bunların hepsini gösteriyoruz.
Evet.
Ve hastaların çok mahremiyetini bozmadan birebir hasta nasıl muayene edildikleri, nasıl işlemlere tabi olduklarında görebilecekleri inceleme imkanı bulabiliyorlar.
Yerinde incelemiş oluyorlar. Evet. Erken yaşta aslında tecrübe edinmiş oluyorlar hocam.
Evet, bu zaten şunu sağlıyor.
Evet. Hı hı.
E, o hastaya nasıl yaklaşıldığını ve o hastayı gördüğü anda nelere ihtiyaç olacağını da kafasında canlandırmış oluyor.
Evet.
Dolayısıyla pratik uygulamaya geçerken te- teorik bilgilerini daha verimli bir şekilde e, kullanma imkanı ve araştırma, e, o bilgiye edinme hevesi de daha da fazla olmuş oluyor.
Peki uluslararası vizyonu da biraz konuşalım isterseniz. Kaç ülkede kaç üniversiteyle anlaşmanız var? Yani e, sizin üniversitenizden mezun olan bir öğrenci kendisini nerede bulacak?
Şimdi ben e, şunu belirtmek istiyorum ki Bezmialem'deki tıp, diş hekimliği, eczacılık, hemşirelik, fizyoterapi bölümlerinde mezun olan öğrencilerin uluslararası kabul edilebilir Avrupa Yeterlilik Çerçevesi logosuna sahip bir diplomaları olacak.
Evet.
Bu hem Türkiye Yeterlilik Çerçevesi hem de Avrupa Yeterlilik Çerçevesi logomuz var. Bu bölümlerden mezun olan arkadaşlar.
Evet.
Bunun anlamı ne? Bu arkadaşlar yurt dışında isterlerse çalışma imkanı bulabiliyorlar. Bizim çalışma imkanından önce de biraz önce kısmen değindim. Bu saydığımız ülkeler ve üniversitelerle en büyük e, işbirliği anlaşmamız öğrenci ve Hoca, akademisyen değişimi sağlamamız. Hem akademisyenlerimiz hem de öğrencilerimiz bu üniversitelerde staj yapma, Erasmus işbirliklerini yapma imkanlarına sahip. Yurt dışına gidiyor. Orada o zamanki en yüksek teknolojiyi, bilimi görüyor, eğitim sistemini görüyor.
Evet.
Bu arada diğer yurt dışından da birçok öğrenci bize geliyor. Bu arada tekrar Johns Hopkins özelliğini üniversitesiyle yaptığımız anlaşmayı belirtmek istiyorum.
Evet.
Bunun bir benzerini biz mesela Avrupa Hemşirelik modülüne de Türkiye'de ilk üye olan fakülte, şey, e, e, Sağlık Bilimleri Fakültemiz var.
Evet.
Hemşirelik alanında. Bu alanda ilk e, o modüle üye olanlardan birisiyiz. E, bu bize hem uluslararası kabul edilebilirlik hem de diğer sıralamalarda nedir mesela bu? Ee, üniversitelerin bilindiği gibi bir sıralaması var. Bunlardan en temeli U R A P.
Evet.
Bu U R A P'ta baktığımız zaman e, bu anlaşmalar bizim üst seviyelerde olmamızı sağlıyor. E, sıralamamızı e, söylemekte bir bahis görmüyorum.
Evet.
Vakıf üniversiteleri arasında, tıp fakültesi olan vakıf üniversiteleri arasında ikinci sıradayız.
Hı hı.
E, diğer vakıf üniversitelerini hep kapsadığımızda dördüncü sıradayız. Bu bizim için çok önemli bir şey. E, The dediğimiz Time Higher Education sınıflaması var. Bunda e, sağlık sıralamasında üçüncü sıradayız. Ve genel sıralamada Türkiye'de kırk altıncı sıradayız.
Evet.
Diğer e, mezuniyet sonrası YÖK'ün e, istihdam politikalarını uyguladığı sıralamada beşinci sıradayız. Yani bunun ne anlamı var? Bizden mezun olan öğrencilerimizin iş bulma imkanı çok fazla. Biliyorsunuz son zamanlarda üniversite diplomasıyla mezun olup da iş bulamama imkanı olan bir sürü öğrencimiz oluyor.
Evet.
Ama biz bu yönden de güçlüyüz. Tüm öğrencilerimizin neredeyse hepsi mezun olduktan sonra iş imkanına sahip oluyorlar. Bunu nasıl sağlıyoruz? Diğer çalışma alanlarında kendileri tercih edilebilir bir seviyede oldukları gibi aynı zamanda biz kendi hastanemiz ve sağlık alanlarımızda da zaten bir sağlık üniversitesi olduğumuz için onlara imkan veriyoruz. Bir defa tüm bölümlerimizden mezun olan ilk üçe girmiş öğrencilerin hepsini istihdam ediyoruz. Oradan sonra da zaten aldığımız istihdamda kendi öğrencilerimizi tercih ediyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim bu imkanı verdiğiniz için bize.
Sayın seyirciler, eğitim dünyasının sonuna geldik. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Akçakaya ile birlikteydik. Görüşünceye dek hoşça kalın.